Hı, oh be, sonunda çıktım. Oğlum neymiş bu Skywars ya? Neyse evime geri döneyim artık. Tık tık tık. Gel. Ha, kapı açıkmış zaten. Gıtvan bana bak. Ya ne oldu Kerem ya? Niye beni oyuna gönderdim? O oyun çok kötüydü. Beni öldürmeye çalıştılar orada. Bana ne seni öldürmeye çalıştılarsa. Ben gidiyorum bu evden ya. Hepinizi de özlemeyeceğim, anladınız mı? Bu yatağı kırıyorum, gidiyorum ben bu evden. Kerem gel buraya. Geleceğim öyle mi? Bir daha o eve asla adım atmayacağım. Şuraya bir yere dilencilik yapacağım. Hadi bakalım. Lütfen yardım edin. Bana bir 5 elmas verin. Please 5 elmas. Bir 5 elmas verseniz ne olacak ki sanki? Neyse. Ha abi hoş geldiniz. Lütfen bir 5 elmas verin lütfen. Al bakalım evlat. Ha işte bu. 5 elmas. Yeterli bu kadar. Bir saat sonra. Evet, bir saat boyunca anca bu kadar para kazanabildim. Neyse biraz gideyim de çalışayım. Neyse gideyim de biraz çalışayım he. Lamalara bak. Niye benim evimde önde dolaşıyorsunuz ya? Bana bak köylü. Ne var lan, ne oldu? Şunları benim evimin önünden al ya. Bu benim evim ya. Sana lan, istediğim yerde dolaştırırım onları. Hı, geberteceğim lan seni. Hı, o lamalarını da geberteceğim. Bekle sen bekle. Dur. İyi ki de evden bir kılıç almışım. Bekleyin siz bekleyin. Gelin lan buraya. O lamalarınızı öldüreceğim. Hı, hı. Gel lan buraya. Hı. Geber bakalım. Hı. Ne yapıyorsun lan lamalarıma? Hı, hak etti o lamaların. Sen de ölmek istiyor musun? Evet, ölmek istemiyorum. Hayır dur. Adam olacaksın o zaman. Gel lan buraya. Duydun mu lan beni? Aa duydum tamam. Aa yaraladı beni. Dur vurma tamam, özür dilerim. Adam olacaksın böyle o zaman. Neyse ben gideyim de bir çalışmaya başlayayım. Hemen git bana güzel bir ev yap çabuk. Tamam yapıyorum. Yeter ki bir şey yapmayın. Ama ondan önce bir domuz kesebilir miyim lütfen? Ya da şuradaki koyunu kesebilir miyim? Tamam git kes gel. Tamamdır. Gelin bakalım buraya koyunlar. Alın size. Oha tek attım. Buna da tek atacağım herhalde. Hı, al bakalım. Olamaz, buna tek atamadım. Hayır lan. Al bakalım. Al bak sen de al bakalım. Evet çok güzel. Şu tavuğu keseyim gideceğim. Oha tavuk tek attı resmen. Neyse şu yemeği yiyeyim. Acıktım ben. Neyse şu yünü şuraya koyayım bakalım. Patronum yapmaya başlıyorum evi. Tamamdır yap. Hadi bakalım şöyle yapmaya başlayalım bakalım. Evet çok güzel. Dur burada olmaz herhalde. Evet oldu. Çok güzel. Evet. Ben o Gıtvan denilen herifi terk ettim. Bundan sonra bir daha görüşmeyeceğim onlarla. Ailemle de görüşmeyeceğim. Artık ailem benim için her şey bitti. Neyse.
Patronum oldu mu? Oldu oldu, hadi. Yapmaya devam et. Tamamdır, yapıyoruz. Of ya, çok fakirleştik artık. Artık ben çok fakirim. Kimse bana yardım eden yok. Gece de oluyor zaten. Neyse. Sabaha kadar eve bitiririm herhalde. Evet. Şöyle bacaklarımı kıra kıra gideyim. Evet. Of ya, ayaklarım kırılıyor. Neyse. Evet, çok güzel. Gidiyoruz. Çok güzel. Hadi bakalım. Dur. Arkadaşlar, son zamanlarda artık videolarımız hiç iyi izlenmiyor. Lütfen bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yeter ki bu videolar daha fazla da gelsin. Hadi bakalım, izlenmeleri çok düşük yapmayın lütfen. Arttırın izlenmeleri lütfen. Hadi bakalım. Artık izlenmeler düşerse böyle olmaz yani. Bir daha video çekmeyeceğim yani. Neyse hadi bakalım. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şöyle koyalım bakalım. Tamamdır, bu kadar yeter herhalde. Hadi bakalım. Şuradan şöyle gidelim. Bu arada kötü işçi abiler, sizi yıllar önce hatırlıyordum ben. Siz yıllar önce gelip bize saldırıyordunuz. Evet, size saldırıyordum, hatırlıyorum ben o günü. Ben o günü hiç unutmam. Evet. Şu ineği kesin bakalım. Al lan sana. Evet. Kestim ineği ve yiyebiliriz artık yemeği. Çok acıktım ya. Bir saatten beri çalışıyorum. Neyse. Evet. Çok güzel. Evet. Ayaklarımı kıra kıra yapıyorum. Evet. Çok güzel. Ah, her yerim ağrıyor. Belim ağrıdı çok. Ah, belim ağrıyor. Patronum, dinlenebilir miyim biraz? Hayır, dinlenemezsin. Sabaha kadar çalışacaksın. Tamam, sabaha kadar çalışacağım. Of ya. Her yerim kırılıyor. Gece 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 çalışıyoruz resmen ya. Neyse. Şöyle koyalım. Ben sana şimdi yapacağım biliyorum patron. He, bir şey mi dedin sen? Yok, bir şey demedim. Tamamdır. Çok güzel. Tamamdır. Şu kapıları tamamdır. Dur, envanterimde bir sürü yemek vardı. Evet. Domuz haram olsa da yiyeceğim. Hadi bakalım. Şu çiğ tavuğu yiyeceğim. Of, çok kötüydü ya.
Neyse. Patronum ev bitti. Tamamdır, şimdi içini yapmaya başla. Hadi. Tamamdır, yapıyorum. Hadi yapmaya başla evi hadi. Tamamdır, yapıyorum. Of ya. Ah, dur bir dakika. Tam zamanında almıştım ben bunu. Evet, bunu tam zamanında almıştım. Bunu tam yatağın önünde fırlatacağım. Evet. Şöyle crafting table'ımızı koyalım. Ocağımızı koyalım. Tek sandık eksik. Evet, çok güzel. Şimdi tam zamanı. Hadi bakalım. Fırlat. Bunu da fırlat. Evet, çok güzel. Fırlattım. Evet. Patronum ev bitti. Bitti mi evi? Tamamdır, gidebilirsin. Yaşasın. Bu arada onları sandığa koy. Tamamdır, koyacağım. Evet. Ev bitti, çok güzel. Şu kılıç bende kalsın. Tamamdır. Çok güzel. Eve gidebiliriz. Hadi bakalım. Gerçi ben eve gitmeyecektim değil mi? Evet, unuttum ben onu. Eve gitmeyeceğim. Hadi bakalım. Bir sene sonra. Vay be, aradan bir sene geçti öyle mi? Şuradaki yaşlı amca da geçen sene ölmüştü. Evet. Acaba ben babamla bir sene oldu küsüm. Gıtvan'la da bir sene oldu küsüm. Acaba özür dilesem mi? Dur bir şansımı deneyeyim. Evet, şansımı deneyeceğim bakalım. Tık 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 tık. Kim o? Benim KEREM. Gel. Şey babacığım. Ne var KEREM, bana baba deme artık. Ben sana küsüm artık. Ama baba. Bana baba deme dedim KEREM bak. Defol git bu evden. Bunu bize ihanet etmeden önce düşünecektin. Evet, bize ihanet etmeden önce düşünecektin. Olamaz, Kamil abim de bana düşman olmuş. İyi be, alın bu evde pılınızı pırtınızı toplayın, defolun gidin bu evden. Alın bu evden pılınızı pırtınızı toplayın. Ne yapıyorsanız yapın be. Ben pılımı pırtımı toplayıp ben bu evden gideceğim. Diğer şehre gideceğim. <laughs> Hak ettim ben bunları. Demek ki bizi affedeceksin he? KEREM, sen maalesef öyle bir durumda değilsin. Onu bizim yatağı kırmadan önce düşünecektin. Evet Gıtvan, bu saatten sonra bizimle dost falan değilsin artık. Pılını pırtı topla git, defol git bu evden. Evet, pılını pırtı topla defol git bu evden, tamam mı? Herkes beni istemiyor. Herkes benden şikayetçi. O zaman ben de pılımı pırtımı toplayıp defol gideceğim bu şehirden. Hadi bakalım.